Vestel 55 UD 8400. Gördüğünüz gibi görüntünün içerisinde lekeler var. Bakın katmanlar arasında üst tarafta aşırı belirgin lekeler var.
Zamanlar elbise, etek, çömlek deriz.
Görüyorsunuz.
Etek ve gömleğimi, yeleğimi giymeye gidiyorum.
Lekeleri görüyorsunuz.
Bugün benim için çok duygusal bir gün olacak. Yarının karşısına nasıl çıkarım bilmiyorum ağlamadan diye.
Bakın lekeler var cihazda. Çok tozlu ortamlarda katmanlar pisleniyor. Bu katmanların temizlenmesi gerekiyor. Şimdi bu katmanları temizleyeceğim. Cihaz Vestel 55 UD 8400. Şimdi cihazın temizliğine geçiyorum. Vestel UD 8400. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Katmanlarını sildim. Lekeler vardı ekranda. Bakın pırıl pırıl oldu. İlk hali gibi orijinal. Tertemiz oldu. İlaçla temizliğini yaptım. Pırıl pırıl oldu. Vestel 55 UD 8400. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek ekranınızdaki lekeleri temizliyoruz. Kimyasal ilacıyla temizliyoruz. Pırıl pırıl oluyor. İlk hali gibi oluyor. Gördüğünüz gibi lekelerden kurtuldu. Ayna gibi oldu. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.